Var. Öyle bir düşüş oldu ki İnsanlar çok kötü düştü. O silindiri iyi hesaplamak lazım.
Ellere gitmiş. Niye söylemediniz?
Bir tane sandığın arkasında dedik. Nasıl söylemiyoruz? Kim öne geçecek? Mükemmel bir karşılaşma.
Survivor 2026'da yeni bir ada konseyine hoş geldiniz arkadaşlar.
Yani o hayatında sporu hobi için yanmak için yapıyorum.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Videomuza başlamadan önce sizden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizi rica ediyorum. Evet arkadaşlar, Survivor 2026 2. bölüm ve fragmanı sizinle paylaştık. Evet, bu ikinci bölümde hangi takım birinci dokunulmazlığı değil ikinci dokunulmazlığı kazanacak arkadaşlar? Bugün birinci dokunulmazlığı kazanan takım ünlüler oldu, kaybeden gönüller oldu ve arkadaşlar potaya giren ilk isim de tabii ki arkadaşlar Lina oldu. Evet, yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.